Merhaba arkadaşlar, Tekno Felaket kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle FC 25'te yine biriken paketlerimizi açmaya çalışıyoruz. Burada pik oyuncularımız var. Toplamda 7 adet 1/3 81 artı nadir altın oyuncu. Hepsi. Biz tabi buradan yüksek olanları seçerek kadromuza katacağız arkadaşlar. 84 var. Grealish'i de seçtik arkadaşlar. Pereira'da mevcut. Şu şekilde. Burası kulübe gönderilenler, Torreira mevcut gözüküyordu ama burası da kadro kurma alanına gönderilenler arkadaşlar. Şimdi buradan oyuncu paketlerini açmaya devam ediyoruz. 84 Acerbi geldi. Hayaller peşinde paketleri hemen hemen 25 tane yapıyorduk arkadaşlar. O yüzden bayağı var. Haftanın oyuncusu geldi. Gayet iyi. Çünkü lazım olacak. Burada çok fazla parlama da yapmıyor. Yani şimdi az önce haftanın takımından oyuncu geldi ama böyle bir parlamadı da doğru düzgün. 83 Jimenez geliyor. Kadro kurma alanı yavaştan doluyor. 85 Brandt. İki tane 85 çıkartmış olduk arkadaşlar buradan. Hiç yoktan iyidir diyebileceğimiz oyuncular. Tabi daha iyisi gelse elbette hayır demeyiz. Ama elimizde bu kadar. 82 Graminli.
Videoyu burada sonlandırabiliriz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.